Herkese selam, ben Diyojen. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şöyle alelacele bir oyuna girdim. Beyler, klientte bir sorun yaşanıyor şu an LoL'ün klientinde. Oyuna girmede sorun yaşıyoruz. Bunun sebebini ben de bilmiyorum. Neden böyle bir sorun var oyunda hiçbir fikrim yok. Ama böyle direkt tak diye bir videoya girdim. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şu an midde Yasuo oynuyorum. Karşımda Katarina var. Plata'yla da oynuyorum. Dediğim gibi şu an ya LoL'e son gelen güncellemeden sonra beyler oyuna giremiyoruz. Böyle bir hata var. Ya çözümünü bilen falan varsa bir yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Yani 2 gündür ben şu an LoL'e giremiyorum. Neyse, build'den bahsedeyim. Girdiğim ürünleri sol altta görebilirsiniz. Biliyorsunuz ki ben geçen videoda Yasuo'nun işte çok güçsüz olduğundan ve buff yapısı gerektiğine dair yakınmıştım ve bunlardan bahsetmiştim. Bu oyun şöyle kendimce, daha doğrusu geçen sezonlarda YouTube ilk başında ilk takipçilerim bilir. Benim bir Yasuo build'im vardı. O Yasuo build'ini evrimleştirdim ve tekrardan bu sezon kasacağım. O build de şöyle oluyor. Herhangi bir saldırı itemi almıyoruz ve gidiyoruz. Ayakkabı, bir tane han coşku çekiyoruz. Sonrasında Kanosamış Ebedi falan bu tarzda oynuyorduk. Kane bende. Bay bay. Bu build'in amacı şöyle. Normalde 4 itemde Yasuo'nun bütün ihtiyaçlarını karşılıyorduk. Bu build'le beraber artık 3 itemde karşılayacağız. Kanosamış Ebedi, Ölümsüz Kalkan yapacağız. Sonrasında Ölümün Dansı ve son item bu oyuna bir bakayım. Çivili çekeceğim. Bu şekilde oynadığımızda Yasuo güçlü oluyor. Normalde demiştim ki yani Hayalet Dansı ile beraber saldırı hızı açığını, işte Ebedi ile beraber kritiği fulliyorduk. Bu kim oğlum?
敵を倒しました。
Ya bir siktir git kanka ya. Gerçekten.
あなたのチャ ン ピオンが倒されました。
Bir daha vur. Öldü. Nice lan. Vallahi çok iyi oynadık beyler. Dive'ı da dodge'ladık. Gank'i de dodge'ladık. Her şey çok iyiydi burada. Hayalet dansçı saldırı hızı açığını kapatıyor. Ebedi ile full kritik oluyoruz. Kanosamış can çalma açığını kapatıyordu. Ve daha sonrasında aldığımız Sterak'la beraber shield açığımızı kapatıyorduk. Eskiden ölümsüz kalkan hem saldırı hızı hem can çalma verdiği için ölümsüz kalkan ebedi yaptığımızda bütün bu ihtiyaçları karşılıyorduk önceki sezonlarda. Ama bu sezon karşılayamıyoruz. Bu sezon karşılayamadığımız için ben de çözümü böyle bir build'de buldum. Build güçlü, 2 el oynadım ve çok güçlü gerçekten. Yaklaşık bir 400 AD oluyoruz. Ve bayağı da tank oluyoruz. Harbiden çok iyi build. Bence kasılır beyler. Siz de bir deneyin. Ya bu oyunda elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Aa, o Q'yu kaçırmasam çok iyi takastı ya. Neyse unlucky diyelim. Şimdi şöyle bir aşağı tarafa klik atacağım. Hazır mid'i pushladım. Bot lane bayağı önde. Bir buraya gank atabilirim. Pyke kaçabilecek mi? Kaçtı, geldim. Bak geldim. Oyna iş.
敵を倒しました。ダブルキル。
Bunu Ashe'e bırakalım. Yoksa anama sövecek muhtemelen. Ya buradan Ashe'e bir kill bile vermeyip hepsini üzerime alsam muhtemelen bayağı bir aileme küfür yerdim. En azından o kill'i Ashe'e bırakalım. Şimdi burada hızlıca dediğim gibi Coşku alacağım ve Coşku'dan sonra kalan itemlerimi çekmeye devam edeceğim beyler. Coşku'dan sonra Kanosamış alacağım. Kanosamış'tan sonra Ebedi ve alacağım. Sonrasında Ölümsüz Kalkan Yay alacağım. En son item Ölümün Dansı çekeceğiz. Ve son olarak da bir tane tank itemi alabileceğiz. Önceden ya Ölümün Dansı alacaktık ya da tank itemi alabilecektik. Bu iki item arasında seçim yapmamız gerekiyordu ama artık Ölümün Dansı'nı bu build'le beraber fix alabiliyoruz. Bu build'i sevmemin bir diğer sebeplerinden biri de bu aslında. Gerçekten güzel build. Bence kesinlikle bu build'i dediğim gibi bu videodan sonra bir deneyin derim size. Katarina SS şu an midde değil. Bota falan gidiyor olabilir. Şöyle bir SS'ini verelim. Ne olur ne olmaz. Kayn burada.
味方が倒されました。
Tamam. Kayn'i çektik. Kata yeni gelmiş. Canım az. O kata beni tekler. Hızlı base atabilirim ya. O kata beni tekler. Hızlıca lane'e gidiyorum. Burada ya dediğim gibi bu arada saldırı hızlı itemi bir kenarda dursun diye Coşku tercihinde bulundum. Bunun en büyük sebebi Coşku hem crit veriyor hem saldırı hızı veriyor hem de hareket hızı veriyor. Coşku gerçekten çok iyi bir item. Zaten Coşku'ya nerf geldi. Yani gelmişti. Önceden %20 idi hepsi. Hem %20 crit hem %20 saldırı hızı hem de %7 hareket hızı veriyordu. Onu bayağı nerflediler ama olsun. Hala da alınır. Coşku gerçekten iyi item. Bu arada Katarina bota gitmiş. Ben SS'ini bu sefer geciktirdim, SS'i vermedim. Ve bir SS geciktirdiğim için de benim bot lane'im öldü sanırım. Anla ki diyelim. Ama ben zaten oyunun şu an çokça önündeyim. O yüzden sorun değil ya. Buradan iyi plate sömürüyorum. Bana Trundle TP attı. Trundle bende. Bitkinliği var mı acaba? Ultisi var mı bu çocuğun acaba? Ya şu alanındayken hızlı koşması bir tık kanser olabilir. Dodge'lamadı. Beyler kaç kişi geldiniz oğlum, ne oluyor ya? Harbiden bu arada yani Nati roamlarıyla benim lane'in içinden geçecekti bu arada. 2 level'da adam 2 level'da mid'e roam geldi bak. Orada ben ölsem hayatımız bitecekti normalde. Allah'tan orayı iyi oynadık da aldık. Adam hala daha mid'e geliyor bak, canı yarı. Botta daha yeni taze fight'tan çıkmış. Dive denemişler, ölmüşler. Ölecekler. Adam ondan yeni çıkmış. Hala daha mid'e bana roam geliyor ya bir de. Ya gerçekten oğlum çok kanser bir adamsın sen ya.
味方が倒されました。
Biri roam. Evet abi.
どちらも剣をなす刃。
Kanka gerçekten yeter. Yetmez mi bot? Nati'nin roamlarıyla geri düşeceğim şimdi şu oyun ya. Ya toparlamaya çalışırım, sıkıntı değil de. Oğlum şimdi şey diyenler çıkacak. Abi totem atsaydın. Oğlum bu o totem atmak şu an benim sorumluluğumda değil. O totem atmak Pyke'ın sorumluluğunda. Adamlar botta değil bak. Samira base'den yeni geldi ve Nati roam'daydı zaten. Pyke totemi daha yeni atıyor, anladınız mı? Burada sorun Pyke'da. Ben şuraya totemi atayım şu çalıya. Bunun bir anlamı yok. Ben burada Nati'yi görsem gene öleceğim zaten. Kaçarım yok ki. Burada Pyke'ın hatası var. Birincisi Pyke 0 roam. Adam tamamen varlığını gösteriyor oyunda. İkincisi totem atmıyor adam. 8 totem lan. Adam Pyke'la 8 totem. Ben zaten Yasuo halimle 5 totem atmışım. Adam Ashe'le 7 totem atmış. Yani adam şu an supluğunu yapmıyor. Şu an ağır bir subtif var oyunda.
敵を倒しました。
A Q flash atamadım ama.
倒しました。
Neyse her türlü ölüyormuşum. Tamam, my bad diyelim. Biraz sinirden oynayamadım burayı. Buraya benim hatam da sıkıntı değil, en azından aldık. İyi ki Ashe'e vermemişim ben orada hiçbir kill ya. Ya bir tanesini verdim sadece. İyi ki bir tanesini vermişim. Adam 1-5 oynuyor zaten. Keşke o Nati'yi de ben alsaydım. Nati kill'ini de ben alsam şu an Kanon işim bitmişti. Siz siz olun beyler. Kill mil salmayın ama. Benim gibi o hatayı yapmayın ya. Kill falan salmak. Harbi diyorum salmayın. Neyse ilk kuleyi aldım galiba. Bak Nati hala daha bende. Ama bak bu sefer Pyke bende olduğu için mesela geri adım attı, anladın mı? Ya bunun daha önceden olması gerekiyordu sadece. O adam o milyonlarla yarar burayı.
味方のタワーが破壊されました。
真の戦士は平穏な武器にこそ美しさを見出す。
Gelmedi mi kanka bu sefer Nati kankana? Bitkinlikli Trundle oynuyor adam ya. Ha.
ストッパブル。
今の姿、そして
Erkenden rüyadan çıkardım adamı. Keşke çıkarmasaydım. Evet. Bura evet. Bura daha iyi oynanırdı. NT diyelim. Şimdi karşıda Samira sıkıntı ama. Aha bu adam bu kadar önde agresif oynuyorsa ben keserim bunu.
名誉を夢見ることはできる。
Of! Harbi çok iyi oynadık bak. Sakin oynadık. Adam hata yaptı. Tamam bura win. Hiç düşünmediğim bir yere gitti ama.
味方が倒されました。敵を倒しました。
Hadi siktirin gidin. Güzel. Burayı iyi oynadık beyler yine. Ashe de FF diye ağlıyor ama yok abi, bu oyun win. Ben bu oyunu kazandıracağım. Şimdi hızlıca bir daha base atacağım. Güzel, Samira'dan 1000 gold düştü. Ebedi bitti. Ebedi'yi hemen alıp hızlıca lane'e geri gelelim. Şimdi burada hızlıca ölümsüz kalkanyaya doğru gideceğim. Sonrasında artık Çivili artı ölümün dansı alacağım. Çivili bana zırh ağır yara açmamı sağlayacak. Hem Samira için hem Trundle hem de Kayn için gerçekten çok iş yapacak Çivili. Onun dışında ölümün dansı hem Samira hem Kayn için iyi olacak.
信念は必現実へと。
Ve bir daha kestik. Tamam. Bu Samira'yı biz yalama yaptık beyler. Tertemiz. Bota gideyim, botu yaralım. Hızlıca o bot kulesini de açalım. Tamam, burada bu kuleyi yaraladım. Bir sonrakinde muhtemelen o kuleyi alacağım.
敵を倒しました。
Ayda minyon mu temizlendi ha?
アンストッパブル。
Bir hit daha tanklarım. Sonraki yok ama. Şurada şey var abi. Gromp var. Buradan bir can çalalım biz. Kanosomi sayesinde gerçekten iyi can çalıyoruz bu arada beyler. Şu kuleyi de artık bir alalım ya. 700 gold yani. Beyler şu bottaki 700 gold için her zaman zorlanılır ya.
一人世界をさすら
味方が倒されました。
Pyke benim için ölmüş oldu. Bari çocuğun kanı yerde kalmasın da kaçak amına. İyi kaçtık. Güzel. Şimdi beyler 13 seviye olduktan sonra bu coşkuyu satabilirsiniz. Artık 13 seviyeden sonra coşku çok bir işe yaramaz yani. Direkt satılır gider. Neden diye soracak olursanız 14 level olduğunuzda zaten coşku artık yani coşkusuz Q'nuzun bekleme süresi neredeyse asgari seviyeye iniyor. Şu an saldırı hızım 1.40 diyebiliriz aslında. 1.38 ama 1.40 diyebiliriz. Q'mun bekleme süresi 1.57. 14 level olduğumda yaklaşık 1.40 1.39 falan o civarda bir şey oluyor. Yani asgari seviyeye iniyor. 15 seviyede fulleniyor zaten. Şimdi şöyle Samira'ya bir W açacağım. Allah kahretsin. Oynayamadım. Buram evet. Oynayamadım. Adama triple attırdık. Adam oyuna direkt geri döndü. Burayı niye oynayamadık? Ben E atarken Samira arkaya E ile geçtiği için EQ'm boşluğa döndü. Muhtemelen o yüzden oynayamadık. Anla ki diyelim, sıkıntı değil, toparlanır. Şu karşı Trundle'a yarması için vakit vermemeleri lazım ya. O Trundle'ı yararsa oyun biter ya. Tek o Trundle'ı tutmak lazım. Herkese tutarım. Ya Nati bir siktir git ya. Şu Nati olmasa hiçbir işe yaramayacak şu Samira ya. Nati gerçekten bu arada çok kanser bir şey. Yani Leona banlasam Nati alıyorlar ya. Yat oğlum aşağıya. Yat kankam. Sen de yat. Onu da yatır. Yatır oğlum. Ha, tüh kanka ona kaçtın. Atıldın kaçtın değil mi? Hadi yatın aşağı. Bu sefer oynattırmadık ya. Bu sefer oynattırmadık. Ya zaten ölümün dansı artı çiviliyi bitirsem daha hayatta kesemez o çocuk beni de. Hatta üstüne gider İnhi Kulesi'nde alırım beyler. Bu oyuna biz sırtlayacağız, taşıyacağız. Takımda kimse oynamıyor. Lily hariç doğru dürüst. Bu oyunu sırtlamak bize düştü. Hazır Ashe buraya gelmiş. Şu İnhi'yi çekip kaçabileceğim mi acaba? Ashe de o kuleyi alsın. Tamam. Ben kuleyi aldım, kaçacağım. Allah belanızı versin. Oğlum bir adamı tutamadınız mı? Aşağıdan da Trundle yardı işte. Bunu istemiyordum beyler. Yani ne kadar iyi oynarsak oynayalım o Trundle o aşağıdan yararsa bitiyor. Burada biraz gold bekleyeceğim. 20 gold. Yani Doran'ı satmak istemiyorum ya. Doran'la beraber çünkü %22 can çalmam oluyor. Normalde Konsomuş tek başına %18 veriyor. En azından Doran'ın kılıcıyla beraber %22 oluyor. Daha fazla can çalmamız oluyor. Artık top lane'e yakın mı oynasam? Şimdi bak o Trundle bir kere yardım oyunu bitirir. Ve ben o adama o fırsatı vermek istemiyorum. Ya ben Trundle'a o bir kere yardım oyunu bitirecek fırsatı vermek istemiyorum.
Tamam, Baron temiz. Ben topa çıkıyorum beyler. Bu dakikadan sonra artık ben toptayım. Yapacak bir şey yok. Çünkü o Trundle topu yarar. Yararsa bitirir abi. Ya Trundle'ı botta göreyim, içim rahat edecek. Direkt midden gider bitiririm oyunu bir fight'la ama adamı botta görmem lazım. Topta görürsem olmaz. Bak mid gidecek. Okey, Trundle'ı botta gördüm bu arada. Burayı ben böyle yarıyorum ama bunlar kafama muhtemelen 4-5 kişi üşüşebilirler ya. Ben burada biraz kontrollü oynayayım. Geride bekleyeyim. Adamları görmeden agresiflik yapmayalım. Kata'yı burada gördüm. Karşı bot lane'i hala daha görmedim. Ya burada şu agresifliği yapacağım ya. Dayanamadım.
形なきもの。どちらも俺の武器だ。
Bari Kayn ölsün la. Tamam. En azından Kayn'i kestik. Kata da bir canla kaçtı yani. Yapacak bir şey yok. Burada iyi denedik. Ya Katarina'yı ve Kayn'i kessem tek başıma iki kişiyi çıkarmış olacağım. Word olacak. Takım çok rahat alırdı Baron'u ama. Ya aslında şu anda alırlar. Kayn yok ama almayacaklar galiba. Anla ki diyelim. Ya adam Trundle'a sıçra yerine bitkinlik alıyor beyler ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu kadar kanser olamazsın ya. Bu kadar dog olamazsın ya gerçekten. Sıçra yerine bitkinlik almak ne oğlum Trundle'a? Bu adamlar midi yarayacak da geliyorum.
味方 のタワーが破壊 されました。
Geliyorum geliyorum. Burayı tutacağım. Burayı tutacağım, oyna. Sen buradan kaçamazsın bro. Tamam gel. Şu Nati'yi çıkar abi. Samira bok.
敵を倒しました。敵のキリン
Hadi siktir git. Geleceksin ki. Vur şuna. Yok mu kimse? Lan! Kimse yok mu? Ulti at. Ultin duruyor. Eş. Ulti mezara mı kanka? Ya burayı da bırakmışsınız. Abi yok gerçekten. Diyojen ve 4 geri zeka. Aha bana attı ultiyi. Senin Allah belanı versin. Yok. Ananın a**ına attın galiba. Orada. Çıkar da vadide kullanak. Orospu çocuğu seni. Aa inanılmaz ya. Şu platlara bile gidip tilt olabiliyorum ya. <laughs> Neyse ya. Abi gerçekten bu adamlar çok geri zekalı. Oyunu kazandırmak için gerçekten elimden geleni yapıyorum ama bir noktada da Yasuo'nun sınırları var beyler. Yani yapabileceğim şeyler sınırlı. Orada Kayn'e Airblade kaçırdım bu arada. Onu kaçırdığım için kesemedik Kayn'i ama abi yine de ne olursa olsun ya gerçekten şu an çok zor bir oyundayım. 221 zırhım var. Arya'da falan da açıyorum ama bir CC'ye yatarım herhalde aşağıya. Dur bakayım. Şu an o bir CC'ye yatıyor muyum yatmıyor muyum göreceğim.
味方が倒されました。敵のダブルキル。
Yeter. Yeter.
ランページ。
Yatmıyorum beyler. Bir CC'ye gerçekten o aşağıya yatmıyorum ama koyayım. İnanılmaz.
敵を倒しました。
トリプルキル。
Kayıtlı abi. Kayıtlı abi.
味方が 倒されました。
Tamam. Yar kanka. Yar midi bitiririm ben bu oyunu. Yar midi ben bu oyunu bitiririm. Sen şu topu tut abi. Bak gene top açıldı. Şimdi bu çocuğun ultisi yok. Trundle'ın. Galiba bitkinliği de yok. O Trundle bana sorun değil. Ben bu inhiyi açar giderim. Hadi siktir git şimdi. Abi şunu almamız lazım. Ya son olarak yapabileceğim en son şey ayakkabıyı satıp hayalet dansçı almak. Ama ya onun üzerine artık bir şey koyamam yani ben bu oyun. Ya gerçekten o son, artık son damlam oluyor. 18 level olacağım ve son ayakkabıyı satıp hayalet dansçı aldıktan sonra yapabileceğim hiçbir şey kalmayacak. Öleceğim.
その狭き心
Öldüm. Yapacak bir şey yok. Yakalandık. Burası da benim hatam. Red'i almak için öldüm beyler. Bari Samira'nın en azından şeyini alsaydık. Koruyucusunu falan alsaydık bak. Onu da alamadık. Ama burada ölmezsiniz. Samira falan yok çünkü. Kayn de yok. Aynen. Hadi helal lan size. Takım olalı ilk defa bir boka yaradınız. Kaçın ama. Bak ora oynanmaz. Allah belanızı versin. 10 saniyeye doğacağım. Bu arada bu inhibitör çıkacak. Yani o inhibitör vakit kazandırabilir. Kazandırmayacak. 3, 2, 1 hadi hadi. Doğ artık, doğ artık.
俺の刃を沈めることなどできん。
味方のタワーが破壊されました。敵を倒しました。ダブルキル。味方のタワーが破壊されました。シャットダウン。
Yar oğlum midi. Yar yar. Yar yar. Bitireceğim ben bu oyunu. Gel. Siz şu piçi tutun. Onu kesin. O adam yarmasın, ben bu oyunu bitirdim. Yar abi yar. Ne var onu? Gel la gel gel. Oyun bitecek gel. Bitmedi ya. Denedim. Ama bitmedi. Kaç. Of. Katarina'ya Q flash tutsa Kata ölse belki bir şeyler değişirdi de. Olmadı be beyler ya. Denedim. Ya son şansım bu arada gerçekten mid yarı bitirmekti ama keşke Baron alsaydık. Baron almayarak sanırım eşeklik ettim ve hata ettim. Yakındı ya. Gerçekten ama doğum süreleri çok yakındı. Bu arada o top minyonlarını almıyor. Artık hiçbir minyonu almamalıyım çünkü zaten fullüm. Ne alırsam şu an takımımı geri düşürürüm. Buraya da bir yardıma gideyim. Adam da hiçbir ejdere yardım etmedi. Almadı da. Bu ejderi de alamadık galiba. Burada da oyun bitti. NT. NT diyelim arkadaşlar. Elimden geleni denedim. Kazanamadım. Kazandıramadım. Takım gerçekten çok geri zekalıydı. Anla ki diyelim. Ama build'in gücünü bence gördünüz. Build gerçekten güçlü. Tek başına bile çoğu şeyi tek başına yapabiliyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.